Merhaba arkadaşlar. Ben altı yaşındayım. Siz olmayın derdini çok kötü durumdayım. Bir virüs çıktı. İnsanlar hastalandı. Gün boyu tüm dünyadaki herkes yüzüne maske taktı. İnsanlar dinleme.
Yalnız. Yalnız bu kadar olsa.
Ondan sonra mı?
Yalnız yalnız bu kadar olsa.
Ondan sonra mı?
Evet.
Yalnız bu kadar olsa okullar da kapandı. Eğer evde kalırsan açılması yakında. İnsanlar dinlemedi. Gezmeye devam etti. Yine büyük amcalar okulu tatil etti. Ee, neydi?
Öğretmenimi.
Özledim.
Hı hı.
Öğretmenimi özledim, arkadaşımı özledim nasıl görün diye akşamı sabah etti.
Öğretmenim aradı.
Öğretmenim aradı bana nasılsın dedi. Anlattım ben her şeyi, sen merak etme dedi. Neydi?
Sonra seninki.
Öğretmenim dedi ki misafirliğe gidelim. Özlemimiz geçer belki, hem ben de eğlenirim.
Öğretmenim nasıl olur?
Öğretmenim nasıl olur, tatilde değil miyiz? Ee, dışarıda virüs varken misafirliğe mi gideceğiz? Ne?
Öğretmenim çok güldü.
Öğretmenim çok güldü. Tabii ki öyle değil. Misafirliğin bildiğin gibi değil.
Uzaktan
Uzaktan.
uzaktan da olsa.
Uzaktan şimdi bağıran geldi. Uzaktan olsa. Ama o bağırıyor ya.
Tamam, fazla bağırma.
Tamam tamam.
Uzaktan olsa evimiz kaybolay.
Teknoloji
Teknoloji
ve artık
artık burada.
hallolur.
Neydi?
Artık her şey hallolur.
Artık her şey hallolur.
Tamam, şimdi İngilizceye geçelim.
Artık burada etkinlik yapıyoruz. Arkadaşımla ben çok mutluyuz. Yorek Duno, yes the farklı bun. Hay, olimashitu, shin, musafir lavestuvar. Çasan istiyor.